Bugün 22 Mayıs 2016 tarihi günlerden pazar. Adana'nın Eski Fotoğrafları Topluluğu ellerinde bayraklarla öğle üzeri Çakıt Nehri kıyısındaki tarihi kervansaraya, ordu merkezine geldiler. İnsanlar şaşkın. Hemen tepelerin eteğinde burada kaleye benzer bir yapı var. Dış sur duvarları, içerisi boş alan ve yine duvarlar var ve yürüyen insanlar var. Karşıda Toros Dağları var. Kanyon var ve ileride Karaisalı var. Hemen az ileride Çakıt suyu gözüküyor. Bu tarihi yapı 1638 yılı Mayıs ayında Padişah 4. Murat'ın ordusuyla geldiği, açılışını yaptığı tarihi Bayrampaşa Kervansarayı, Çakıt Hanı, Kesiri Han denen yer. Aradan geçen yüzyıllar sonra bu halde görülüyor. Kuzeye bakan yerde bir kapı var ve güneye bakan yerde bir başka kapı var. İnsanlar şaşkın. Evet, burası tarihi Kesrik Kervansarayı, Osmanlı Ordu Merkezi. Bir zamanlar burası sağlam iken 50 bin kişilik, 100 bin kişilik Osmanlı ordusu çevrede konaklıyor ve burası ordunun merkezi görevini yapıyor. Geriye kalan yapı bu. Sur duvarları, tabii şu an iç kısım boş. Ancak bir tarih burada yaşandı. Her şey çok ilginç gözüküyor. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şaşırdınız mı?
Şaşırmamak elde değil Cezmi Bey. Sizin vermiş olduğunuz bilgiler bir harika. Yani sanki gerideki geçen yıllar boşuna geçmiş. Sizin grup, sizin vermiş olduğunuz bilgiler çok memnun etti bizleri.
Ya sağ olun.
Çok.
Sağ olun.
Tarihimizi bilmeyişimiz yani yanlış, tamamen yanlış.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.